Dostlarım, karantinadan niye kaçtım biliyor musunuz? İşte bunun için. Biliyorsunuz, herkes gibi biz de kendimizi karantinaya aldık, eve kapattık. on dört gündür evdeyiz. Bahçenin ne durumda olduğunu bilmiyordum. Kalktım, bahçeye geldim. Daha içim açıldı. Öyle bir daralmışız ki evde. Hele bir şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şimdi size bir güzellik göstereceğim. Bir bakın. Oo. Gördünüz mü? Harika, harika, harika. Bu yılın ilk mahsulü Çağla badem.
Kayısılara baksana.
Karantina nedeniyle bir süre bahçemize uğrayamadık. Tabii bu süreç içerisinde budama zamanını geçirdik. Ağaçlar çiçek açtı. Meyveye dönüştü. Şimdi size meyvesini göstereceğim. Bunların hepsi meyve. Görüyorsunuz, budanmadı bu sene ağaçlar, ne yapalım? Koronavirüs gelmeseydi budama yapacaktık. Onun yüzüne budayamadık. Yaş budama yapacağız. Seyretme yapacağız. Ama bu yıl mahsulümüz çok iyi. Oldukça. Bu da kayısımız. Kayısıyı da bu sene budayamadık. Aynı sebepten dolayı. Kara, biz kendimizi karantinaya alınca kayısılar kendi halinde kaldı. Bakın meyveye. Bunların hepsi meyve. Ama tabii bunları seyretmek zorundayız. Bu ağaca da yeşil budama yapacağız. Tane Meyveleri görüyorsunuz bunların hepsi. Ama tabii ilgilenemediğimiz için oldu sanıyorum üzerinde. Evet, trips hastalığı var. Evet. En kısa zamanda buna bir ilaç bulunması gerekecek. Çünkü üzerinde trips var. Bu ağacımız erik. Kapsodis böceğinin e, ağacın gövdesine, köklerine yerleşmesi ve köklerini yemesi sonucunda bu hale geldi. Bu bölgede çok sıkça görülen bir zararlı ve e, pek çok bahçenin kuruduğunu gördüm. Benim de iki dönüm bahçem bir yıl içerisinde tamamen kurudu. Elimizden gelen mücadeleyi yapıyoruz ama yine de buna engel olamıyoruz. Bu da cevizimiz on iki yaşında ama ilk meyvesini geçen yıl aldık. Evet. Bakalım bu yıl meyvesi ne olacak? Yine beni takip ederseniz siz de ağaçların gelişimini beraber izleyeceğiz. Bu da can eriğimiz. Bu diğer erikler kadar tutmamış ama zaten üzerindeki bu can erik yeterli. Hiç seyretmeye gerek yok. En ideal bir şekilde kendini seyretmiş zaten ağaç. Yine bir başka erik. Bunların hepsi büyüyecekler ama tabii ki hepsi değil. Seyreteceğiz mutlaka aralardan. Bu çok farklı bir çeşit. Bunu bana veren arkadaşım İspanya'dan geldiğini söylemişti fidesinin. Nasıl bir erik olduğunu bilmiyorum çünkü şu ana kadar hiç meyve vermedi. Ben de sabırla bekliyorum. Dördüncü yılımızdayız. Bu yıl çok güzel çiçekleri var. Diğer erikler çiçeğini aç, attı. Meyveye dönmüşken bu hala çiçek.
Bakalım neler olacak bu yıl, e, çiçek meyveye dönüşecek mi? Meyvesini görebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Çok farklı bir çeşit olduğu çiçeklerinden belli. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bu erik ağacı kendini ideal bir şekilde seyreltmiş. Bakın şu kırmızı olanlar kendi kendine ağacın seyrelttikleri ve seyreltip atıyor bunu. Bakın tek tük kalıyor geriye. Bunlar da zaten bu ağaç için ideal. Bu ağacı hiç seyreltmeye gerek yok. Zaten ağacın kendisi kendi kendini seyreltmiş. Bakın size çok sıra dışı bir şey göstereceğim. Bu bir erik ağacı. Başındaki erikleri göstereyim ben size. Bakın erik. Erik ağacı. Erik ağacının başında kayısı var. İlginç değil mi? Evet. Bu önceden kayısı ağacıydı. Kayısıyı eriğe aşılattım. Ancak bir dalı kaldı hala kayısı. Ve ben de bunu kesmedim. Bir dalında kayısı var. Bakın görüyorsunuz. Öbür dalında da erik var. Bu fidanları Haziran ayında diktim. W. Markut isminde bir mandalina çeşidi. Bakın üzerinde çiçek var. Bunlar önümüzdeki yılın meyveleri. Şimdiden meyve vermeye başladı daha. Kendisine ki meyve verecek. Tabii onları hepsini seyrelteceğiz. Çok da güzel. Yeni sürgünler açmış. Onun sebebi de yine ona verdiğim hayvan gübresi. Hadi bakalım canlarım. Seneye mandalina vereceksiniz artık. Bir de yeni dünyamıza bakalım. Yeni dünyamız ne durumda? Evet. Oo. Meyve taneleri irileşmiş. İlk olan meyvemiz olacak inşallah. Olduğu anı da yine sizlere çekip göstereceğim. Evet, incirimize de bakalım. İncirimiz ne durumda? Henüz yeni dallanmış. Ah, meyve vermiş bu. Çok ilginç. Dalıyla beraber meyvesi de gelmiş. İlginç.
Portakal çiçekleri de açtı. Ay harika harika harika. Bana göre dünyanın en güzel kokusu. En güzel kokusu portakal çiçeği kokusu.